Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Yanımdaki editörüm Ege. İzlediğiniz videoları Ege düzenliyor, Ege yapıyor. Şimdi biz de ona bir güzellik yapıp ona güzel bir bilgisayar yapacağız. Aslında halihazırda bilgisayarı var ama onu yenileyeceğiz.
Selamünaleyküm abi, bunu kaça temizleriz?
Aleykümselam kardeşim. Kaça temizleriz? Bakayım bu ne? Bilgisayar mı?
He.
Pis mi?
Pis.
Bedavaya temizleriz. Gel.
Eyvallah.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videodan videoya geçiş yaptık. Tabi zaten başlıktan falan siz bilerek geldiniz. Şu an yanımda kim var?
Vehbi Arıkan.
Vehbi, sen kimsin kardeşim? Kimin kardeşisin?
Oğuzhan Arıkan kardeşim.
Evet arkadaşlar, şöyle şimdi videosunu bırakacağım. Oğuzhan'ın daha öncesinde biz hazır sistem yapmıştık.
Bu arada arkadaşlar şu anda altıncı kattayız apartmanın. Sabah burada dört nokta beş şiddetinde deprem oldu. altıncı kata çıkarttı bu beni. Altıma sıçıyorum korkudan.
Depremde eşyalar sallanıyordu. Canımı bıraktım, eşyaları tutuyorum. <laughs> Düşmeyin diye ölemem şimdi burada.
Valla ben de çok korkuyorum. Şu an çok yüksek arkadaşlar. Ha, göstereyim şimdi. Acayip yüksek burası. Çok korkuyorum yani. Bir deprem olsa ayvayı yedik yani, öyle söyleyeyim. Neyse hadi montaja geçek.
Mefta.
Kardeşi bize Instagram'dan yazdı. Sizin başta izlediğiniz tabii ki bir kurguydu arkadaşlar. Biraz eğlenin diye yaptık. Vehbi'nin bir bilgisayarı varmış. İçerisinde ne var Vehbi? İşlemci.
İşlemci A M D Ryzen beş beş bin altı yüz.
Sıkıntın ne kardeşim?
Bilgisayar ısınıyor ve pis.
Bilgisayar ısınıyor. Kaç derece oluyor ortalama ne oynarken ya da?
Valorant tarzı zorlayıcı oyunlar oynarken doksan üç doksan dört derece oluyor.
Kaç dereceye çıkıyor gördün? doksan üç doksan dört dereceye çıkan bir Ryzen beş bin altı yüzümüz var. Bunun içerisinde hatta ben de şöyle ufaktan açayım arkadaşlar. Bir içerisine bakalım. Bu bilgisayar alalı ne kadar oldu?
İkinci el ben bir sene önce aldım.
Bir sene önce ikinci el. Tabii aldığından beri hiç temizlenmedi. Doğru mu?
Evet.
Bir termal macun ve bakım süresi gelmiş arkadaşlar bilgisayarın. Şöyle ilk defa kapağını ben de açıyorum. İlk defa görüyorum. İçerisinde bir R T X var. Ekran kartı ne?
üç bin altmış.
üç bin altmış çok güzel ekran kartı. İçerisinde gene epeyce Panther RAM'leri var. B dört yüz elli S K H görüyorum. Bir de Ryzen beş beş bin altı yüzümüz var. Bayağı bir tozlu. Ben size zaten onları üst görselde göstereceğim. Oyun testleri de bir ufaktan temizlemeden yapacağız. Bakalım bu doksan altı doksan yedi derecelik beş bin altı yüzü adam edebileceğiz mi? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Vehbi'nin kasasını bağladık. Arka planda Furmark açtık. Prime doksan beş açtık ve H V Info çalıştırdım. İşlemci şu an tam yük altında. Hatta şöyle görev yöneticisini bir açalım. Şuradan performans sekmesinden. Hatta tam yük değil. Böyle sanki yüzde yetmiş beşlerde çalışıyor. İşlemci şu noktada bir throttle yiyor. Normalde bakın yüzde yüz kısmında yetmiş beşte çalışıyor. iki nokta yetmiş üç gigahertz civarlarında. İşlemci şu an tam çalışmadığı için, tam yüke girmediği için altmış dokuz buçuk civarı Bir ısı alıyor. Arka planda FurMark çalışıyor. yetmiş altı derecede ekran kartının sıcaklığı var. Şu anda hem ekran kartı hem işlemci tam yük altında. Ama şöyle bir şey var. İşlemci throttle dediği için iki nokta altmış dokuz iki nokta yetmiş gigahertz'lerde çalışıyor. Zaten bu işlemcinin temel hızı üç nokta yedi gigahertz arkadaşlar. Şimdi bir bakıp bunu çözmeye bir çalışacağız. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, BIOS'unda mı acaba bir sıkıntı var dedik. BIOS'u iki bin yirmi üç tarihliymiş. F altmış dört A diye geçiyor. Biz en son iki bin yirmi dört BIOS'u F altmış yedi D'ye atıyoruz anakartına. Daha sonrasında bir tekrar bakacağız. Arkadaşlar şimdi bir Valorant açtık. Normalde yetmiş yedi derece dört nokta altı gigahertz'e burada oyun tarafında çıkıyor. Burada bir sıkıntı yok. Isı değerleri de aslında işlemciye göre normal. Fakat şöyle bir durumu var. Diğer tarafta bir throttle yemişti. Valorant'ta ve bir sonra dedi ben kaldırdım abi oynamıyorum falan moduna girdi. Arkadaşlar V P'nin cihazına sabahtan beri test yapıyoruz. Valo denedik, Finals denedik. İşlemci ısınmıyor. Yani maksimum gördüğü işlemci sıcaklıkları kaçtı? yetmiş sekiz civarında. beş bin altı yüz X'te zaten bu sıcaklıklar normal. Ekran kartı tarafında da şu an zaten FurMark açık yetmiş beş derece civarlarında. Biz yine de eli boş çevirmeyeceğiz. Zaten kasası biraz tozluydu. Yine bir temizliğine, bakımını, macun değişimini yapıp o şekilde V P'yi göndereceğiz. V P bize daha sonra doksan derece, yüz derece yapıp atacağım abi sana fotoğrafını dedi. Bakalım bakalım. Fotoğrafı gelirse de Instagram'da paylaşırız artık. Ben getiremedim oğlum. Ben ısıtamadım bilgisayarını. Allah ısıtsın. Yapacak bir şey yok. Hadi şimdi bir temizlik yapalım.
Here we go.
Evet arkadaşlar, kasaya macun falan sürdük. Bakalım, sürdüğümüz macun da ekstra çok kaliteli değil ama termal macunun üzerindeki hali içler acısıydı. Bayağı kurumuştu. O halde o sıcaklıkta nasıl çalışıyor hiç bilmiyorum. Biz bazen böyle hazır sistem falan yapıyoruz biliyorsunuz. Açıyorsun yetmiş seksen derece görüyor Ryzen beş bin altı yüzde. beş bin altı yüz X'te bu kadar ısınmaması ve bu macunda gerçekten çok garip. Şimdi bir daha tekrar takıp bir bakacağım. Evet arkadaşlar, şu anda The Finals oyununa giriş yaptık. Şu anda altmış sekiz kullanıma altmış dört derece gibi bir sıcaklık var. Prime doksan beşte hatırlarsınız dört buçuk dört altılara çıkmıyordu. Şu anda dört nokta üç gigahertz'de çalışıyor sıkıntısız. Şu tüpü elime şöyle bir alacağım. Bu arada doksan küsür derecede. Evet, şuradan bir ipe atlayalım. İp ne oldu? İpi kesti biri. İpi kesti. Aha bak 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 bak. Aha, patla lan tüp. O ne? Bak biri sıkıyor arkamdan. Adam nereye gitti lan? Aha, tüp attı bana. Yanıyorum. Yanıyorum. Göremiyorum ki kim nerede. Aa, bizim adamlar öldürüyor ya. Dur. Baba iki kişiler dahi. Ben ne yapacağım şimdi? İşlemci tarafında da elli sekiz altmış kullanımı altmış yedi derece. Macunumuz da yani normal servis macunu arkadaşlar. Hani böyle çok ekstrem bildiğimiz bilindik markalardan değil. Hazır macun o şekilde altmış yedi derece. Gene bu beş bin altı yüz X'in böyle serin çalışması gerçekten garibime gidiyor. İşin açığı. Macun kötüydü. Macunu da yeniledik ama aa, şurada bir ip var. Ben ipe çıkacağım. Ben bunların peşinden gitmeyeyim ya. Bunlar adamı öldürttürüyorlar. Orada adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Bunlar da çıkmış yukarı. Evet, şu anda durumlar, sıcaklıklar falan böyle. Vehbi işini görür mü böyle?
Görür görür.
Ha.
Elinize sağlık.
Eyvallah kral. Oyunu bırakıp da kalkamıyorum. Vehbi evine gidecek arkadaşlar. Akşam oldu. Ama ben oyunu bırakıp da kalkmıyorum. Bir daha ölürsem kalkacağım. Nereye gitti oğlum? Bak aha. Oy. Aha. Aha zehirledim. Kendi kendimi zehirledim. Daha altmış altı derece işlemci. Şu an için bir cücüklük yok.
Adamı patlattım ya.
Birini öldürdüm bak. Aha. Aha ikinciyi de öldürdüm. Helal bana. Ama ben öleceğim şu anda. Tamam neyse.
Aa, fulleniyor canım.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Vehbi'nin kasasını bitirdik. Umarım istediğim gibi olmuştur Vehbi.
Olmuştur.
İnşallah. Sen bir git gene evde bir dene. doksanları görürsen bana WhatsApp'tan at. Gene bir hal çaresini buluruz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Vehbi'nin yaşı biraz küçük olduğu için, bizim de yolumuzun üstü olduğu için Vehbi'yi götürüp evine sağlam bir şekilde teslim edeceğiz. Hadi gidelim Vehbi.
De.
Hadi. Vehbi'cim buyur canım. Haydi bakalım, hayırlı olsun. Bir şey olursa görüşelim seninle. Evet arkadaşlar, Vehbi'yi evine uğurluyoruz. Tam kaç yıl oldu hatırlamıyorum ama Oğuzhan Arkan kardeşimin videosunu yapmak için bu binaya gelmiştim. Biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta bir deprem oldu. O süreçte Oğuzhan'ın arkadaşları bana yazmıştı. Abi işte Oğuzhan'a ulaşamıyoruz falan. Ben de çok tedirgin olmuştum. Ama binaya bir şey olmadığına sevindim. Ben de Maraş'a biliyorsunuz ki yeni taşındım. Kardeşimin kasasına da bakım yapmak güzel ve keyifli bir gündü. Vlog tadında bir video oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.